Herkese merhaba. Bugün aslında video çekmeyecektim ama markete uğramak durumunda kaldım. Hazır bu yoldan yürürken de video çekmek istedim. Bu sabah ofise giderken otobüs yolda kaldı. <laughs> Haftanın çok güzel bir başlangıcı oldu gerçekten sabah sabah. Kapı sisteminde bir problem oldu sanırım. Duraktan inenler ve binenler olduktan sonra şoför kapıyı kapattığında otobüs sanırım kapının kapanmadığını algılıyordu ve hareket etmiyordu. Şoför de sürekli ön, arka ve orta kapıyı <laughs> aç kapat aç kapat yaparak sistemi rayına sokmaya çalıştı bir süre. Yaklaşık her durakta 1-1,5 dakika durarak çözmeye çalışıyordu ama gidiyordu sonucunda. Biraz uğraştıktan sonra. Neyse biraz ilerledikten sonra birkaç durak sistemi bir şekilde rayına oturtamadı. <laughs> Otobüs kaldı. Kalınca da hiçbir şekilde hareket edemedi. Şoför uğraştı, kapıları eliyle açtı, kapattı vesaire. Vallahi bir şeyler de yaptı otobüsün arka kapağının oradan. Ama yok. Yani hiçbir şekilde otobüs hareket etmedi. O kadar bekledi ki arkadaki aynı hatta olan arkadaki yani bir sonraki kalkan otobüs geldi durağa. Sonra biz otobüse indik, diğer otobüse bindik. Neyse buraya kadar hani biraz tolere edilebilir, olabilir yani normal ama otobüslere bakım yapmamaları bunlara sebebiyet veriyor. Sadece marşa basıp turlayıp tekrar marşı kapatıp herhalde böyle yani yaklaşık bir ay, 2 ay, 3 ay, 1 sene böyle kullandıklarını düşünüyorum. Çünkü otobüsler dökülüyor bazıları. Neyse biz diğer otobüse geçtik sabah. Tabi otobüste yani bir otobüsten diğer otobüse aktarım oldu. Yaklaşık 20-25 kişi. Çok fazla değildi aslında sabah erken saatte olduğundan ötürü. Ama haddinden fazla bir şekilde dolduğundan ötürü daha son durağa gelmeyen <laughs> otobüs ileriki duraklarda haddinden daha çok kişi bindi. Böyle olunca da yolcular sabah sabah şoförü artık yolcu alma, görmüyor musun vesaire diye böyle bir tartışma <laughs> muhabbetleri vardı. Yani sabahın saat 7'sinde. Millet bütün <laughs> enerjisini, sinirini, stresini boşalttı resmen. Gergin bir şekilde metroya kadar gittik. Yani ilginç, arada denk geliyor. Geçen hafta da buna benzer bir olay yaşadım. Otobüsü kaçırdım. Arkadan gelen otobüse bindim. O da oldukça yavaştı. Bazıları çok hızlı gidiyor, bazıları çok yavaş. Değişiyor herhalde o şoförün kafasına <laughs> göre.
Her neyse. Yani buradan özel arabayla metro durağı. Otobüse bindiğim yerde 10 dakika maksimum. Otobüste ise bindiğim durağa göre 10 dakika ile 35 dakika arası değişiyor. O gün ve bugün <laughs> bindiğim yerden metroya ulaşmam 1 saatimi aldı. Ve bu çok can sıkıcı. Yani gerçekten çok rezil bir durum. Yani sabah bütün enerjimi resmen emiyor bazen bu yolculuk. Yapacak bir şey yok yani. Şu an sabrediyorum. Akşamları biraz daha tolere edilebiliyor gibi görüyorum şu an kendimi. Yani yaklaşık aynı bir seneden beri bu yolculuğu yapıyorum git gel. Evle ofis arası çünkü bir hayli uzak. Bakalım. Öyle bunu anlatmak istedim. Farklı bir şey yok. Evdeki akvaryumu faal duruma getirdik. Onunla ilgili bir video çekip yüklemek istiyorum YouTube'a. Bakalım müsait olduğum bir vakitte akvaryum videosunu da çekeceğim. Yani genel böyle bir nasıl bir durumda şu an göstermek istiyorum. Onunla ilgili de yani şöyle benim kullandığım ekipmanlarla ilgili YouTube'da ya da YouTube'daki içerikler biraz az. Onlarla ilgili de bilgi vermek istiyorum açıkçası. Hani aynı ürünleri kullanacak olan insanlar olabilir. Ben biraz araştırarak ve ince eleyerek özellikle ses konularında çok sesli bir şekilde akvaryumun olmasını istemiyorum. Onunla ilgili aldığım ürünleri falan da anlatmak istiyorum. Ne kadar memnun kaldım. Ses düzeyleri nasıl vesaire. Yani mesela motor, kafa motoru çalışırken ses yapıyordu önceki motorum. Yeni bir marka motora geçtim. Bu daha sessiz çalışıyor vesaire. Bunu anlatmak için. Onu da inşallah müsait bir zamanda, belki hafta sonu olabilir. Bilmiyorum, çekeceğim. Öyle.